Ervah-ı ezelden levh-i kalemde, levh-i kalemde, şu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Olaydı dünyada ikbalim yaver, ikbalim yaver, ele sen sevdiğim acep kime ver. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, yoksa ki kader, beni bir vefasız yare yazmışlar. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yare yazmışlar. Yazanlar Leyla'nın Mecnun kitabın, Sümmani'yi bir kenara yazmışlar. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk andan itibaren biz kendi aramızda konuştuk, tahmin de ettik kendi çalıyor galiba diye.
Harika.
Aynen.
Ve ne kadar güzel çalıyorsunuz.
Hem enstrüman hakimiyeti hem sesinize hakim oluyor olmanız
Her şeyiyle.
Ben şu anda
ve
Tam yani.
kalbime hakim değilim, ellerim buz gibi şu anda. Ses telime kadar titriyorum şu anda.
Yo yo çok çok.
Olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
İsminiz?
Engin Deniz.
Nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'dan, Maltepe'den.
İstanbul'dan. Eyvah.
Sahne alıyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Engin.
Yok, sahne almıyorum. Küçük yaştan beri bağlamayla haşır neşirim. Daha sonrasında lise Güzel Sanatlar Lisesi, Kocaeli Güzel Sanatlar Lisesi. Hala Kocaeli Üniversitesi'nde son sınıftayım. Bitirme tezimi yayınlayacağım.
Çok güzel.
Kocaeli'den arkadaşlar da varsa hepsi aramızdalar. Hoş geldin onlara da diyorum.
Peki. Hadise?
Ya şey çok ilgimi çekti. Seyirciden hani bir alkış, bir tepki bekledim. Hiçbir şey gelmedi sona kadar. O da çok enteresan. Benim ilgimi çekti mesela.
Herkes çünkü bence herkes konsantre oldu.
Evet. Kilitlendi. Herkes aynen.
Tabii.
Değil mi? Herkes şöyle bir durdu. Hani ne oluyor, bir dinleyelim, bir hissedelim oldu sanırım herkes. O arada biz de hepimiz etkilendik ve hepimiz aşağı yukarı aynı anda döndük. Çok güzeldi.
Ben de korkmadım değil yani öyle tepkisiz kalınca insanlar.
Peki, karar zamanı, 4 alternatifim var. Önce sebebi, sonra kimi seçtiğini öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki. Ya öncelikle buraya katılmamda bana destek olan nişanlıma çok teşekkür ediyorum. Ben hiç aklımda yoktu. Onun dışında ailem tabii ki bağlamam, sesim ve müziğim, sanatım konusunda en büyük destekçilerim benim. Ama önce okul dediler her zaman. Okulumu da bitirmem az kaldı. Ocak'ta inşallah bitireceğiz.
Süper.
Ondan sonracığıma nedenine gelecek olursam bugüne kadar teknik çalışmalarına önem verdiğini gördüğüm için ya değer de verdim. İlla ki hepimiz değerimizi veriyoruz türkülerimize. Buraya da onun düşüncesiyle geldim. Hatta gece uyumadan komple aklımdaydı. Gökhan abi rüyalarıma girdim bu gece.
Hey, şaka yapıyorsun.
Beraberiz.
Allah ne kadar güzel.
Kimseye de söylemedim ama
Gökhan ve Hakan diyor. Tebrik ediyoruz.
Rüyayı dinlemek istiyorum. Rüyayı dinliyoruz. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hayırlı olsun tekrardan. Eline sağlık. Bombaydı. Bomba.
Tebrik ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.